Kolay gelsin Mehmet. Balık yatağımız hazırlanıyor yavaş yavaş.
Ha şey diyeceğim.
Palamutlar yatmış.
Adama bak. Babamı götürdüm bak. Sen de hocam yaşlı yakınınız varsa.
Adem hocamız balığımıza tahin yağından sonra defne yapraklarında limonu, evet.
Limonları da yapıyor hocam.
Defne yaprağının aroması da gelsin diye son rötuşlarını yapıyor. Lezzeti tahmin edemiyorum tabii ki.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
Beğeneceğiz.
Ha şey diyeceğim.
Palamutlar yatmış.
Adama bak. Babamı götürdüm bak. Sen de hocam yaşlı yakınınız varsa.
ellinci dakika, elli beşinci dakikada yemeye başlıyor.
Buna da şeyi koymuşlar. Ben sizin babanızım.
Takımı bile, takımı bile benzetmiş.
Adı uydurmuşlar. Evet canım. Fotoğraf alalım.
Evet, koku koku güzel arkadaşlar. Mis gibi kokuyor.
Ali Dağı Kardiyo ekibinden herkese hayırlı akşamlar.